Merhaba değerli öğretmen arkadaşlar. Ee, yine öğretmenlerimizin sesi olmaya, olan gelişmeleri duyurmaya devam ediyoruz. Yine e, notlarım var, yorumları okudum. Kimisine cevap verebildim, kimisine veremedim. Yoğun bir hafta e, geçiriyorum ben de arkadaşlar. Elimden geldiğince cevap yazmaya çalışıyorum. E, bugün Sayın Bakanımız Mahmut Özer'in e, mesleki gelişim programında konuşması vardı. Öğretmen ve e, yönetici mesleki gelişim programının açılışında bir konuşma yaptı. E, arkadaşlar burada bir kere daha bahsetti. E, öğretmen atamaları olmasa da biz artık e, Sayın Bakan'ın konuşmalarında önemli e, birkaç noktayı arayacağız bundan sonra. Bütün yayınlarına elimden geldiğince kaçırmamaya çalışıyorum. Bunu da izleyeceğiz. Burada da öğretmen sayılarından bahsetti. Yine e, okul öncesinden, ana sınıflarından, anaokullarından bahsetti. Ben on maddede neden atama, ek atama yapılacak? Buraya yazdım. Bunları da inceleyeceğiz arkadaşlar birazdan. Şimdi birkaç hususa değinmek istiyorum. Ee, yorumları okuyorum. Bazı arkadaşlarımız atamanın olmayacağını, şu saatten sonra herhangi bir atama olmaz, ek atama hayal, öyle bir şey olmayacak falan filan şeklinde yorumları var. Ee, şimdi arkadaşlar ben umutluyum. Ee, ek atama olacağına dair benim hala umudum var. Ee, bazı arkadaşların umudu tükenmiş olabilir. O onların e, bileceği bir şey. Ben bu konuda gelişmeleri e, izliyorum. E, yani bürokratların söylemlerine bakıyorum. Bakanın açıklamalarına bakıyorum. Diğer eğitim uzmanlarının açıklamalarına bakıyorum. Yani saha, zemin şu anda çok uygun, çok müsait. Öyle tabiri caizse bir örnek verebilirim. Şimdi umudu bitmiş olan arkadaşlarımız olabilir. Karamsar olanlar olabilir. Ben arkadaşlar umutluyum. Yani insanın umudu olmazsa da e, hayattan, yaşamaktan zaten zevk alamaz. Bizi e, ayakta tutan, güçlü tutan şeylerden birisi de e, sahip olduğumuz umudumuz, geleceğe e, güzel bir şekilde, olumlu, pozitif bir şekilde bakmak. Yani olumsuz olursak, karamsar olursak, yani atama olmasa dahi e, karamsar olan, olumsuz olan arkadaşlarım ben iki sıfır, üç sıfır e, bu yarışa geriden başladığını düşünüyorum. Önce bunu söyleyeyim. Bunu söyledikten sonra konumuza geçelim arkadaşlar. Ee, şimdi on maddede neden ek atama olacak? Ben bundan bahsedeceğim. Şimdi haftaya arkadaşlar e, Ankara'ya gideceğim. Orada bir seminerim var. E, burada daire başkanları da oluyor. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfettişleri de oluyor. E, burada atama takvimiyle ilgili daha önce de sorularımızı sormuştuk e, bu görevlilere. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Çok güzel bir şekilde açıklama yapmışlardı, sohbet etmişlerdi. Yine arkadaşlar gittiğimizde e, bunu kovalayacağım. Atama takvimini, atamaları, sayıları, merak edilenleri elimden geldiğince sormaya çalışacağım. İnşallah e, durumlar istediğimiz gibi gider, istediğimiz gibi ilerler. E, şimdi arkadaşlar notlarımıza bakmak gerekirse geçelim arkadaşlar.
Eğitimin kalitesini artırmak ve eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek için de üç alana yoğunlaştık.
Şimdi öncelikle arkadaşlar e, bakanımızın konuşmasını bir dinleyelim. Bir bakalım bugünkü e, öğretmen ve yönetici mesleki gelişim programında konuşmuştu. Ben yani önemli noktalarda arkadaşlar altını çizeceğim zaten.
Bir, okul öncesi eğitimin yaygınlaşması. İki, okullar arası imkan farklılıklarının azaltılması. Üçüncüsü de öğretmenlerimizin çok boyutlu olarak desteklenmesi. Mesleki gelişimlerinin ve kişisel gelişimlerinin. Okul öncesi eğitimle ilgili de hepiniz, hepinizin malumu, hakikaten beklentimizin, planladığımız takvimin çok ötesinde hızlı ilerliyoruz. Yani hedefimiz üç yaştaki yüzde on dört olan okullaşma oranını yüzde elliye, dört yaştaki yüzde otuz beş olan okullaşma oranını yüzde yetmişe, beş yaştaki yüzde yetmiş sekiz olan okullaşma oranını da yüzde yüze çıkartmaktı. Bunun için üç bin tane yeni anaokulu ve kırk bin tane yeni ana sınıfını hizmete açmayı iki bin yirmi iki yılı sonu itibariyle açmayı hedeflemiştik. Şu an itibariyle doksan üç tane yeni anaokulunu hizmete açtık. yedi bin beş yüz
Gördüğünüz üzere arkadaşlar yine okul öncesi.
tane yeni ana sınıfını hizmete açtık. iki yüz on altı tane özel eğitim anaokulunun ihalesini tamamladık. iki bin yüz otuz üç tane anaokulunun da yatırım programına alınmasını sağladık. Ben inanıyorum ki iki bin yirmi iki yıl sonuna ulaşmadan hakikaten bu hedefimize ulaşmış olacağız. Okul öncesi
Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar okul öncesi eğitimi, e, ana sınıfı, anaokulları, özel eğitim anaokulları genel olarak okul öncesi eğitimi arttıracağız dedi. Bunu daha önceki şuralarda da görmüştük. O E C D ülkeleri arasında e, okul öncesi okullaşma oranı çok düşüktü. Daha önceki Milli Eğitim Şuralarında da sürekli altı çizildi bunun. Bunun nedenlerinden birisi, yani çok uzatmayacağım tabii, taşımalı eğitimin, zorunlu eğitimin olmaması, yani zorunlu eğitimin getirdikleri var, taşımalı eğitim falan filan. Bunlar da bizim çok fazla konumuzla alakalı değil ama okul öncesi eğitimi üzerinde çok duruyor ee, Bakan Özer arkadaşlar. Bu kadar sınıf açıldı. Buraya bir de öğretmen lazım. Yani hepsini ücretli öğretmenle bu açığın gideremez. Onu da söyleyeyim. Bir kısmını evet giderecektir ama hepsi tepki alır. Böyle bir şey söz konusu dahi olması tüm muhalefetin, basın mensuplarının, eğitim uzmanlarının dikkatini çeker. Böyle bir topa gireceklerini sanmıyorum ben. Atama olacaktır. Ha, yani okul öncesine çok sayı verilecek diye sitem eden bazı arkadaşlarımız var. Belki de e, arkadaşlar umudunuz e, okul öncesi öğretmenliği olacak. Okul öncesinin arttırılması, yaygınlaştırılması vesilesiyle diğer branşlarda atama alacak diye düşünüyorum ve çok güçlendiriyor bu e, savımı benim. E, okul öncesi eğitimin bu kadar yaygınlaşması. Devamına bakalım arkadaşlar.
eğitim çok önemli. Sadece eğitim fırsat eşitliğini, eğitimde fırsat eşitliğini güçlendirmek için değil. Onu hepimiz biliyoruz. Yani yıllardan beri okulda hazır bulunuşluktaki farklılıkların ana kaynaklarından bir tanesi okul öncesi eğitim erişimindeki kısıtlamalar. Düşünün, İstanbul'da yüz elli yedi tane devlet anaokulumuz var ama bin beş yüz otuz sekiz tane özel anaokulu var. O zaman vatandaşımızın anaokuluna erişimini artıramazsak okullar arası başarı farkını azaltabilme imkanımız ortadan kalkıyor. Onun için İstanbul'a bu üç bin anaokulunun bin tanesini İstanbul'a veriyoruz. Ama son özellikle Amerika kaynaklı bilimsel araştırmalar şunu gösteriyor.
Okul öncesi eğitime yatırım, uzun vadede toplumların gelişmişlikleri, sadece bilişsel beceriler değil, bilişsel olmayan becerilerin de güçlenmesi, çok daha müreffeh bir toplum, kalkınmış bir toplum, demokratik bir toplum olma yolunda getirisi en fazla ama maliyeti en düşük olan eğitim.
Bakın arkadaşlar.
Onun için Allah'a şükür o konudaki çalışmalarımız çok düzgün bir şekilde devam ediyor. Okullar arası imkan farklılıklarını azaltma ile ilgili çalışmalar gayet iyi devam ediyor. İşte kütüphanesi saygıdeğer hanımefendinin himayelerine başlatmış olduğumuz Kütüphanesi Okul Kalmasın kampanyası iki ay gibi kısa sürede tamamlandı. Kütüphanesi olmayan on altı bin üç yüz altmış bir okulumuza kütüphane yaptırdık. Ya şunu gururla söylemek müthiş bir şey. Artık bizim eğitim buradaki çalışma arkadaşlarımız gerçekleştirdi. Milli Eğitim Bakanlığı, ben inanıyorum ki organizasyon kabiliyeti
Yani arkadaşlar genel olarak böyleydi. Geri kalan kısmı öğretmen ve e, yönetici mesleki gelişimi e, üzerineydi konuşmalar bakanın. Genel konuşmalarda yani önemli kısmı buydu. E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sitesinde de olması lazım. Oradan da e, siz bakabilirsiniz arkadaşlar. Tümünü izleyebilirsiniz. E, eğitime dair yapılanlar hakkında e, konuşmalar e, yaptı Bakan Özel. E, şimdi arkadaşlar, şimdi on maddede e, neden ek atama geleceğini düşünüyorum. Ben bahsetmek istiyorum. Benim yorumum tabii ki de bu. Şimdi birinci maddem arkadaşlar, doksan üç anaokulu yedi bin beş yüz ana sınıfı açıldığını söyledi Milli Eğitim Bakanı. Şu an itibariyle arkadaşlar e, hesap ettiğimizde en az sekiz bin tane öğretmen ihtiyacı şimdiden var. Açıldıysa bu e, branşa sekiz bin tane o zaman ücretli öğretmen görevlendirmesi yapıldı. Benim e, çevremdeki okullarda da ben duydum. Gerçekten e, her okulun bünyesine açıldı. Liselerin bünyesine, imam hatiplerin bünyesine, ortaokulların bünyesine, yani e, ana sınıfları açıldı. Buralara evet şu anda ücretli öğretmen alındı. Ta ki ne zaman atama gelince e, bunun bir kısmını, üç dört binlik bir kısmına e, yeni atamayla sübvanse edecekler. Şimdi yani okul öncesi bence ek atamanın çıkış noktası olacağını düşünüyorum. Çünkü her konuşmada bakan e, okul öncesi ana sınıfları yaptığını, anaokulları yapıldığını söyledi. Bu da beraberinde bir atamaya getirir arkadaşlar. Bu kadar sen sınıf yapıp hiç öğretmen atamazsan bu sefer de tüm çevrelerin, toplumun tepkisini çekecektir. Zaten bu seneki atamalar oldukça az oldu. iki bin yirmi bir çıkışlıların ataması on beş binde kaldı. O yüzden dolayı böyle bir atamaya ihtiyaç olduğu belli. Ben Ankara'ya gittiğimde de bunu özellikle soracağım. Daire başkanlarına ve Milli Eğitim Bakanlığı müfettişlerine arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Şimdi edebiyat öğretmeni atamaları çok sorulmuş yorumda. Sınıf öğretmenliği sorulmuş. Olursa atama ne kadar sayı olur, atamalar nasıl olur diye. Arkadaşlar videonun altına mutlaka yorum yazın. Ee, müsait olduğum zaman da bununla ilgili hepsini derleyip toparlayıp bir video çekeceğim. Gerçekten benim için çok zor oluyor. Çok uğraştırıcı oluyor. Yani buraya notlarım arasına da aldım. Ee, inanın yani çok yoğun oluyorum. E, vaktim olmuyor. Bazen yazabiliyoruz, bazen yazamıyoruz. Hepsini yorum olarak yazın arkadaşlar. Sorularınızı, e, hangi branştaysanız, ne kadar atama olacağını merak ediyorsanız falan. Hepsini derleyip toparlayıp e, güzel bir analiz, istatistik yaparız. İkincisi arkadaşlar, özel eğitim anaokulları açılacak çok sayıda. Yani bu zaten e, yani özel eğitim konusu ülkemizin yani kanayan yarası, hala ne e, öğretmen ihtiyacı giderildi, ne yeterli sayıda kurum var. Bu da yani diğer videolarda bahsettiğim geleceğin mesleklerinden birisi. Tabi buraya da öğretmen açığı oluştu ve yani e, buraya da öğretmen ataması olması gerekiyor. Alanında uzman, kendi alanından mezun olmuş böyle öğretmenlere ihtiyaç var özel eğitimde de. Yani o konuda önemli bir branş, herkesin yapabileceği bir branş değil. Eğitimini almış olması gerekiyor. Bu kişilerin özellikle hassas bir branş. Ee, buraya da atamalar olacak arkadaşlar. üç bin anaokulu, kırk bin sınıf hedefi hala devam ediyor. E, bu okullar açılırken arkadaşlar diyor ki iki bin yirmi ikinin sonuna kadar biz bunu gerçekleştireceğiz. E, o zamana kadar arkadaşlar kırk bin sınıf demek kırk bin tane öğretmen demek.
Sadece okul öncesi öğretmeninden bahsediyorum. kırk bin. E, üç bin anaokulu, hepsine de beş tane, genelde derslik sayıları, yani en küçüklerinin dört derslikli oluyor. Hadi dört derslikliden hesaplayalım yapılan anaokullarını. on iki bin tane e, öğretmen yapar. kırk binde ana sınıf açılacak. Yani sadece okul öncesi öğretmen elli iki bin tane. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar e, yani Milli Eğitim Bakanı bunu gerçekleştireceğini söyledi. Siz de izlediğiniz videodan. Yani bu kadar öğretmeni, yani ücretli öğretmen bulamaz zaten bu kadar. Yani bu kadar yoktur. Ha, belki diğer branşlardan falan kaynak yaparsa o da e, olmaz arkadaşlar. Öyle bir şey de e, gerçekten çok tepki çekecektir. Yani bunların hepsi arkadaşlar yani atamaların olacağını gösteriyor. Sonra öğretmen ihtiyacı çok. Bazı alanlar daha çok, fakat her branştan ihtiyaçlar geçici çözümlerle idare ediliyor demişiz. Aynen, öğretmen ihtiyacı çok. İşte yani bir rehber öğretmen iki okula gönderiliyor gibi. Yani bu şekilde bir İngilizce öğretmeni iki okula gidiyor. Yani ayrıntılar var ama dediğim gibi bu tarz şeyler yapılıyor arkadaşlar. Rehber öğretmenlerde çok görüyoruz bunu. Bir öğretmen üç tane okulda görevlendiriliyor. O üç okulun rehber öğretmeni olmadığı için yani bir öğretmenle üç okulu e, idare etmiş oluyorlar. Yani bu da mesela yani ihtiyaç çok. Az atama yapılması, iki bin yirmi bir puanlıların e, sadece on beş bin atamadan yararlanması. Tabii buna iki bin yirmilerin de e, beraber e, ortak havuzdan yapılması atamanın, yani iki bin yirmi bir puanıyla yapan arkadaşları bayağı etkiledi. Öğretmen ihtiyacı çok. Az atama yapılması geçen yıl. Altıncı madde, atama sayılarının önceki yıllara oranla çok düşmesi. Yani bu yıllarda arkadaşlar yani belki gördüğümüz en düşük atamalardan birisi oluyor yani. Bu bir de genel atama. Yani on beş bin. Gerçekten çok az. Diğer ekonomik kriz durumlarının silen, silinmek istenmesi, olumlu istihdam haberleri. Şu anda gerçekten bir ekonomik krizin içindeyiz arkadaşlar. Bunun izlerinin silinmesi gerekiyor. Onun için de böyle bir öğretmen atamasına ihtiyaç var rahatlatmak için. yüz bin ücretli sayısının giderek artması, bunun azaltma çalışması. Yani şu anda yüz bin ücretli öğretmenimiz zaten var. Yani daha da alınmaya devam edecek bu şekilde olursa. Bu da arkadaşlar daha önce görülmemiş sayılara ulaşacak. Bu da tabii ki de toplumun, eğitim uzmanlarının gözünden kaçmıyor. Bunu her köşe yazılarında, her yerde dillendiriyorlar ve bu da bir baskı oluşmasına neden oluyor gerçekten bakanlığın üzerinde.
Ücretli öğretmenliğin öğretmenler arasında ayrımcılığa neden olması ve olumsuz baskı oluşturması, bunlardan kaçınmak için atama olacaktır. Gerçekten ücretli öğretmenlik ayrımcılık oluyor. Aynı görevi yapıyorlar ama aynı özlük haklarına sahip değil arkadaşlarımız. üç bin altı yüz ile artacak olan emekli öğretmen sayıları ve artan ihtiyaç. Arkadaşlar bütün oklar benim umudum var, ek atamayı gösteriyor. Yani ben o şekilde düşünüyorum. Bu benim fikrim tabii ki de. Olmaz diyen arkadaşlar da vardır. Yani saygı duyarız. Ee, ben olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara sorularınız varsa hangi branştan, hani ne kadar atama bekliyorsunuz? Edebiyat şu anda aklımda, notlarım arasına yazdım. Sınıf öğretmeni okul öncesinde yazdım. Özel eğitim de yazdım. Ondan da sormuşlar. Diğer branşlardan varsa yine arkadaşlar yazın. Bu videonun altındakilere göre derleyip toparlayıp bir video yapacağız. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.